Yarim senin gülden harmanın mı var? Yarama sürecek dermanın mı var? Yarim senin gülden harmanın mı var? Yarama sürecek dermanın mı var? Padişahtan bana fermanın mı var? Neyine güvenim yarim ben senin? Padişahtan bana fermanın mı var? Neyine güvenim yarim ben senin? Aman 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 yarın elinden. Nereye gidim dostlar yarın elinden? Aman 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 yarın elinden. Nereye gidim dostlar yarın elinden? Bir kerecik bana neden gülmedin? Selam saldım sana neden almadın? Bir kerecik bana neden gülmedin? Selam saldım sana neden almadın? Aylar oldu hala neden gelmedin? Neyine güvenim yarim ben senin? Aylar oldu hala neden gelmedin? Neyine güvenim yarim ben senin? Aman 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 yarın elinden. Nereye gidim dostlar yarın elinden? Aman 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 yarın elinden. Nereye gidim dostlar yarın elinden?